Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizin konusu tasarım hazırlıkları ve tasarım süreci, sürecinde izlenecek yollar. P C B tasarımına başlamadan önce bir e, hazırlık yapmamız gerekiyor ve P C B tasarlarken, şematik ve layout kısmını tasarlarken izlenecek bir yollarımızın olması lazım. Tabii bu her kişide, her mühendislikte farklı şekilde olabilir. Ben kendi uyguladığım yolları, kendi alışkanlıklarımı sizlerle paylaşıyorum. Ee, ilk önce bir devre fikrimizin olması lazım. Yani e, ne yapacağımıza, e, tasarlayacağımız devrenin e, hangi işlevi gerçekleştireceğine bir karar vermemiz lazım. En azından tam net bir şekilde karar vermesek de yüzde yetmiş, yüzde seksen ben bunun için bu devreyi tasarlayacağım, bu işlevi görecek diye e, kararlaştırmamız lazım. Sonraki kalan yüzde e, sonraki kalan yüzde yirmilik kısım tabii ki de şematik oluşurken tamamlanıyor ve e, yeni fikirler oluşuyor tasarlarken veya e, o an ilk aklınıza gelen fikirlerin uymayacağını sisteme, tasarladığımız karta uymayacağını anlıyoruz ve onları çıkartabiliyoruz tasarımdan. Ee, karar verdikten sonra e, kullanacağımız komponentlere karar vermeliyiz. Yani aklımız, e, bir fikrimiz var. E, işte ben fikir oluşturduktan sonra ve bilgisayarın başına oturup Altium Designer'ı açmadan önce fikrime uygun mikro denetleyici seçiyorum. Yani bir mikro denetleyici varsa devrenin içinde ilk yaptığım iş bir mikro denetleyici seçmek oluyor. E, genellikle de e, S T M serisi kullanıyorum ve S T M mikro denetleyicileri kullanıyorum ve F bir ile F dört serisi sıkça kullandığım mikro denetleyiciler. E, tabii ki de F sıfır serisi, F üç serisi de var. E, ama bunları daha önce çok fazla kullanmadım. E, tabii ki de komponent seçerken maddi anlamda, yani maliyeti de göz önünde bulundurarak seçiyorum. Mikro denetleyicimi seçtim. Ee, ve devremde oluşabilecek, e, dolaşacak güç seviyelerini, voltaj seviyelerini belirliyorum. Örneğin S T M ile çalıştığım, sıkça çalıştığım için e, S T M mikro denetleyicisini besleme, beslemek için üç nokta üç volta ihtiyacım oluyor. Bunun için de e, direkt İşte e, üç nokta üç volta düşürmek için L M on bir on yedi entegresini, e, voltaj regülatörünü kullanıyorum. Yani burada amaç e, mikro denetleyici seçtik. Daha sonra onun bes-, beslemesini, güç sağlayan e, devreyi, entegreleri seçiyoruz. E, işte çok yoğun analog e, devreler oluyorsa ona göre bir mikro, e, şey, ona göre bir voltaj regülatörü seçiyoruz. Yoksa basit devrelerse ona göre bir voltaj regülatörü seçiyoruz. İşte giriş gerilimimiz kaç olması lazım? İşte yirmi dört ve on iki genellikle benim kullandığım giriş seviyesi devrelerin. Ondan sonra işte, e, ekranda gördüğümüz devrede ise mis-, mesela üç nokta üç volta çevirmemiz için L M on bir on yedi voltaj regülatörü kullanılmış. E, yirmi dört volt giriş var. Orada da, e, L M yirmi beş yetmiş altı voltaj regülatörü kullanıp, e, on iki volttan şey, e, yirmi dört volttan on iki ve on beş volta indirmemizi sağlayan iki tane farklı gerilim bölücü şey, e, iki tane farklı voltaj regülatörü kullanılıyor ve on iki volttan da üç nokta üç volta düşürüyoruz. Mikro denetleyiciyi besliyoruz. E, bundan sonra, e, komponentleri belirledik. İşte mikro denetleyiciyi belirledik. Voltaj regülatörümüzü belirledik. Kullanacağımız diğer entegreleri be-, e, belirledik. İşte bunların S M D mi T H D mi olduğuna karar verdik. E, malzeme seçimimizi bitirdik. Daha sonra şematik araştırması yapıyorum. Yani, e, bu önceki anlattığımla bu şematik araştırmasının yeri değiştirilebilir belki tasarım süreçlerinde ama, e, bazen de ben değiştiriyorum. Şematik araştırması yapıyorum daha sonra. E, seçtiğim komponentlere uygun olmayan şey, tasarladığım devre belki de seçtiğim komponentlere uygun olmuyor. Araştırdıktan sonra bunu anlayabiliyorum ve bazı komponentleri değiştirmek zorunda kalabiliyorum. He, mesela devre, e, ekranda gördüğünüz devrede I R yirmi bir on, e, mikro, e, I R yirmi bir on entegresi var. E, MOSFET driver dediğimiz. Diyelim ki bir, e, I R yirmi bir onu kullanıyor ve MOSFET süreceğim. Ben, e, daha düşük güçlü bir devre yapacaksam I R yirmi bir ona ihtiyacım olmadığını fark ediyorum araştırmalarım sonucunda ve I R yirmi bir serisinin daha farklı e, entegrelerini, MOSFET driverlarını kullanabiliyorum. Yani bahsetmek istediğim şeye örnek vermek gerekirse bu. E, ve şematik çizimine geçiyorum artık. Bunları yaptıktan sonra şematik tasarımını bitirdikten sonra e, şematik e, tarafın kontrolünü yapıyorum. Genellikle e, tabii bilgisayar e, şey Altium tarafında da hataları ayıklayabileceğimiz bir e, sekme var. E, o sekmeyi tabii ki de e, kullanıyorum ve ayrıyetten tasarladığım devrelerin A dört veya işte A üç boyutu neyse sheet tasarımının, sheet boyutlarının ona göre bir çıktı alıp elle de kontrol ediyorum ve kağıdın üzerinde notlar alıyorum. Daha sonra bunları dosyalayıp yarın öbür gün ona benzer bir bu devreye tas- devre tasarımına benzer bir tasarım yaptığımda dosyaları çıkartıp aldığım notlara dikkat ederek devam ediyorum yeni tasarımı. Ee, ve kontrol de bitti. Artık hatamız yok. Biz layout kısmına, yani P C B kısmına, tasarım kısmına geçebiliriz. Ve bu kısma geçtikten sonra ilk yaptığım iş e, kartın boyutlarını belirlemek oluyor. Ben prototip üretirken genellikle on çarpı on santim boyutlarını geçmemeye çalışıyorum. Çünkü e, bu boyutların üstüne çıktığın zaman üretim maliyetleri çok artıyor. E, Türkiye'de zaten çok yüksek bir üretim maliyeti var eğer prototip üretiyorsan, ama Çin'de on çarpı on boyutlarına kadar on adedi beş dolara üreten firmalar var. İşte kargo ücretini de ödediğimizde yine de Türkiye'deki firmalardan daha ucuza geliyor. E, kart boyutlarını belirledikten sonra e, P C B kuralları e, mı ayarlıyorum. Yani rules dediğimiz kuralları ayarlıyorum. E, bu tabii maksimum minimum yol kalınlığı, iki yol arasındaki e, minimum mesafe nedir, işte iki tane komponent arasındaki minimum mesafe nedir gibi kuralları giriyoruz rules tarafına ve e, komponentleri P C B'ye diziyorum. İşte yerleşimini yapıyorum. E, daha sonra da yolları çiziyorum. E, dizdiğim. Tabii e, dizdiğim gibi kalmıyor. Yol çizmeye başlarken bazı komponentlerin yerlerini, e, yönlerini değiştirmem gerekiyor. E, çizim de bittikten sonra e, hata Kontrol ediyorum E, Altium Designer ile. E, hatalar tamamen ortadan kalktıktan sonra da e, üretime hazır bir hale geliyor P C B. E, ve üretim dosyaları oluşturuyorum ve e, ondan sonra da üretici firmaya siparişini veriyorum. P C B tasarım hazırlıkları ve tasarım sürecinde izlenecek yollar bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.